Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Çok şükür hafta sonuna ulaştık. Cuma gecesindeyiz şu anda. Ben de kupamı uçurmaya başladım. iki bin sekiz yüzden üç bin iki yüze kadar geldim video dışında. Şu anda da sıralamam yüz seksen yedi. Bugünkü hedefimiz şu anda ilk yüze girebilmek. Yerle bir bakalım. Yani çok fazla kupa var aslında ama bir deneyelim şansımızı. Hadi bakalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Açılış maçımızı Andres'le yapıyoruz. Rakibimizin destesi çok garip bir deste. Biliyorum destesini. Cellat ve muhafız evrimi var ve genelde emoji atan bir oyuncu. Bak şöyle bir tetikleyelim bakalım bir şey atacak mı? Aynen öyle, bak hemen kendini belli etti. Destesi çok garip bir deste. Ve bana hep ters bir deste çünkü muhafızları geçmek bayağı zor. Şu anda elimde fırın yok. Aha başladı işte. Adamda mega minyon da olması lazım ve iki tane küçük büyüyle oynuyor. Bazen yıldırım ekliyor. İnşallah şu anda yıldırım yoktur. Çünkü yıldırımla geçmek çok zor. Ortadan cellat atabilir, o yüzden boss haydut bekletiyorum ama arkadan attı. Tamam, güzel. Gerçi güzel falan da değil. Benim de ağız alışkanlığı olmuş. Adam önüne muhafız atacak muhtemelen. Aynen baksana. Ya en iyi şekilde savunmayı deneyelim. Bu arada video destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Henüz abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. O cellat kulemize vurdu. Tamam, şöyle savunmayı deneyelim. Fena değil. Bir yetenek, bir de şöyle tersten atak yapalım. Adam çok iksir kullandı. Şu an nasıl savunacak derken mantıklı. Şöyle bir çarpma atsam fayda eder mi? Ulan yetenek niye bastın? Tamam, iki iksiri boşa atmış oldu diye düşünüyorum bu yeteneği. Biraz bekleyelim, iksirimiz dolsun. Yalnız ben var ya hasta olmayalı bayağı olmuş galiba. Veya hasta olup da video çekmeyeli bayağı olmuş. O kadar zor ki şu an konuşmak. Şöyle bir fırınla başlayalım. Ya sesim bana bile farklı geliyor konuşurken. İnşallah sizde de çok bir fark yoktur. Şimdi oklarını çıkarttı. Ama muhafızı elinde şu an döndürmüştür. O yüzden arkadan bir imparatoriçe bırakalım. Şu an rakibin minyonu bize gelen bedava üç iksir diye düşünüyorum. Tamam, balıkçı geldi. Şöyle biz soldan gidelim. Çünkü rakibin de soldan gelme ihtimali var derken adamın aklını okuduk. Şimdi önüne muhafız atabilir. Arkasına attı lan. Bu kadar da olmaz. Şöyle fırın çevirmem lazım benim. Tamam, güzel. Bir tane daha imparatoriçe. Ne oldu, komik mi geldi? Neye gülüyorsun? Şöyle bir varil. Tamam, bir çarpma atacağım. Birazcık hasar alacağız. Mecbur. Çok güzel. Soldan bir atak başlatıyoruz. Yetenek basabilirim. Derken şöyle bir koç binci deneyelim bari. Bir de sağdan varil. Tamam, güzel. Varili mi çekeceksin? Ulan balıkçı. Varili göreceksin zannettim ya. Keşke atsaymışım.
Eğer varili çekseydi çok güzel bir deneme olacaktı hatta orada ama şu an hiç agresifliğe gerek yok. Bizim imparatoriçe zaten orayı temizleyecek. Şöyle fırınla başlayalım. Sağ kuleye bayağı vurmuşuz. Şöyle bir tamam güzel. Muhafız aha varil attı demek ki atmayacak. Al onu. Lan bir tane daha vur işte ya. Bir tane daha. Ulan bir canla kaldı. Abi vurun artık. Çok şükür ya. on tane vuruş yaptı zaten. Mincik canla var ya, indirdi her şeyi. Ucu ucuna savunuyor. Bak bir de balıkçı atıyor ya. Gözünü seveyim. Tamam sal git işte. Rezil olmadan bırak git. Bir de bravo spamlıyor. Kendi oyununa desteğe bak. Cellat mellat neler almış. Koç binciyi atmaya gerek yok aslında. Çünkü zaten muhafız atacak oraya. Aynen. Şöyle bir de çarpma atalım. Aldık mı artık orayı? Ha gayret oğlum. Evet kazandık. Güzel. Ne demişler? Hak edeni hak ettiğini vereceksin ki neyi hak ettiğini bilsin. O da bize emoji atıyor. yirmi dokuz kupayla buradan devam ediyoruz. Ulan bir dur be, hemen bir X'e atıyorsun, bir şey atıyorsun. Ne güzel kupa kasıyoruz. Şurada X L'ci gelecek. Bütün zevkimizin içine edecek. Adam çok fena X L'yi oynuyor. Aa keşiş lan. Oha. Keşiş de kötü gerçi de X L'den iyidir. En azından şu keşişe yenileyim bari. Kraliyet devi galiba. Ama bu desteği rakip oynarken hiç görmedim. Yani çok da iyi oynayamayabilir bunu bence. Şöyle bir boss haydut bırakalım. Adamın hata yapması muhtemel olduğu için biraz daha agresif oynayabilirim burada. Adam da var ya, ilk sayını fena agresif oynuyor. Ama galiba canını tek etmiş çünkü e, Twitter'da gördüm bugün buna snipe atmışlar. Şu bir tane kaybedince soyan oyuncu vardı ya, Des. E, almış destesine Kraliyet Devi, işte Keşiş, Deprem, Madenci, Oklar. İlk sayına snipe atmış. Adam da çaresiz tabii, ne yapsın? on tane antikart. O da galiba delilenip böyle bir kraliyet devine geçmiş. Bakalım hakkını verecek mi yoksa bir tokat da bizden yiyip geri ilk sayına dönecek mi? Göreceğiz. Şimdi keşi boş harcadı bence. Atak denenir aslında. Bir yoklayalım. Hatta şöyle bir çarpma atalım. Direkt üstüne büyücü atabilir derken oradan attı. Bak eğer kraliyet devci olsaydın bence orada balıkçı yerine büyücü atardın. Kalkanı kırılıp da savunabil diye. İnce taktikler. Ya balıkçı da mantıklı da çarpması olan bir adama böyle bir şey yapmazsın. Çok riskli. Aslında keşişten dolayı bayağı zor bir eşleşme ama e, adamda tomruk olmadığı için bizim fırına alev atsa bile indiremiyor. Varil atması lazım bir de.
Yani kendi tarafında öldürmesi lazım. Bizim tarafta kalınca bir şey yapamıyor. Şöyle bir çarpma. Evet, güzel bir çarpma. Balıkçıyı aldık en azından. Laneti oraya attım ama bir faydası olur mu? Ah, Goblin çıktı, güzel. Tamam. Sol tarafı almışız. Görmedim orada. Sen buradan salarsın zaten. Daha döndüremezsin. Ya bunu bir e, Sofyan diye bir oyuncu var. Fransız kraliyet devci o da. Ona karşı oynadım. O bayağı zorlamıştı. Hatta bir kere de yendi beni. Bu bayağı kötü oynadı. Sen ilk sayından devam. Biz de bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibi bulduk. Gabbo. Eyvah eyvah. Mega Şövalyeci Kraliçeli deste oynuyor. Çok çok sıkıntı. Ben de her eşleşmeye sıkıntı diyorum ama ya amaç bilgilenmeniz. Bak, iyi bir eşleşme gelince iyi diyorum. Bu iyi değil mesela. Gerçi ilk maçlara bakarsak hangisi iyiydi dersem hiçbiri iyi değildi şimdi düşününce. Ulan hepsinde kazandık ama nasıl oluyor bu? Yoksa biz mi çok iyiyiz? Anladınız siz mesajı. Tabii şaka bir yana şu kartların da etkisi var. İmparatoriçe, fırındır falan bireysel olarak çok güçlü oldukları için eşleşmenin geneli kötü olsa bile e, kartların tek performansı kurtarabiliyor maçı. Çok bilimsel konuştum. Sergen Yalçın gibi adam şu an kötü oynadı bu arada. Kraliçe ölmeseydi yanmıştık. Kraliçe öldü. Bu arada Mourinho da gönderilmiş. Ne alakaysa şu an aklıma geldi. Bak şu an hiçbir şey atmayacağım. Sağ kulenin mermisi bitti. Adamın tek elindeki çetesi var. Çeteye bir çarpma atıyoruz ve sağ tarafı İmparatoriçe'ye bırakıyoruz. Vur aslanım benim. Yık orayı, parçala. Aynı anda hem Beşiktaş'ın da Fener'in de hocası gidince Sergen Yalçın'ın çaresizliği var üzerimizde. Tabii o Beşiktaş'a gitti galiba ama bakalım Hacı İsmail galiba geri gelecek. Kısa bir maç sohbeti de yapmış olduk. Bu arada şu an kuleyi aldık ama maçı almış değiliz. O yüzden dikkatli oynayalım, belli olmaz. Ya Prens arkasına, önüne pardon, Mega Şövalye gelince benim durduracak pek kartım olmuyor. Yani tek de şansı aldık kuleyi. Çok güzel denk geldi. Kraliçenin ölmesi, adamın tek çetesinin kalması falan filan derken güzel hallettik. Çaktırmadan bu maçı alıp gitmemiz lazım. Şimdi kraliçeyi evet savunacak zaten. Ama sol tarafa bayağı vurduk. Şimdi geldi baba yiğit. Şöyle bir defans yapalım. Şöyle bir de çarpma. Her haltı attım oraya. İnşallah yeterli olur. Tamam. Şöyle bir tane daha lanet atsam mı? Atalım. Eyvah. Atmasa mıydık? Terse gel diyeceğim de gelmeyeceğini bile bile attım ya. Gelmiyor oradan. Her seferinde şu hatayı yapıyorum. Tamam, çok güzel savunduk. Sol tarafa da vurmuşuz. Yani sağı versek bile bence solu alabiliriz. Ama niye verelim değil mi? Maç niye uzasın?
Gerçi uzasa işime gelir. Video uzar ama yok, öyle olmaz. Şöyle bir imparatoriçe bırakalım. Aa, yine geldi ama on beş saniye var. Seni oylayabilirsem zaten kazandım demektir. Şöyle bir koç binci. Hey maşallah, nasıl geriye çektin lan onları? Mincik bir canla. Kazandık. Sağlam maçtı. İyi oyundu diyecek misin? Helal lan sana. Bol şansla iletti. otuz iki kupa aldık. Evet, rakibimizi bulduk. Rainbow geldi. Sağlam bir isim. Bu son Create Royale turnuvasında üst tura çıkanlardan bir tanesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Bayağı güzel oynuyor. Biz o turnuvada pek ilerleyemedik. Yani biraz kötü geçti. Şu an full focus C R L'i bekliyoruz. Bu eşleşme kimde? Ya adamda diyeceğim, şimdi yüzsüz gibi olacağız. Utanmaya başladım her eşleşmeye kötü diyerek ama bilmiyorum. Bunun prensi varsa sıkıntı. Prens yoksa bir şekilde savunabiliyoruz. Bak mesela şu an şöyle bir varil atalım. Oha, geri bana döndüler. Hainler. Çok vurdum be oğlum. Baksana, çift lanet çevirdim. Ona rağmen iki bin dokuz yüze düştü kulem. Siz buradan hesaplayın. E şimdi maçı yenersek yine anti dediğimiz maçı yenmiş olacağız ama dediğim gibi yine bireysel performanstan kazanabiliriz belki. Ama rakipte prens var mı? Önce bir onu görelim. Kart iki saniyede şarjlanıyor. Bir anda kulene geliyor. Çok garip bir kart. Büyülerle birlikte desteklenince bir de durdurulamaz oluyor. iki x'e kadar yakalanmazsak hayat daha güzel olacak. Şimdi şöyle bir boss haydut bırakalım. O fırını almamız lazım. on altı level oldu çünkü. Eyvah. Eyvahlar olsun. Geliyor üstümüze. Allah kahretmesin. Yetenek bastığım halde gitti boss haydut vurdu. Ya sen nasıl bir kartsın ya? Bir de on altı level oldu ya. Aman aman. Tamam. Güzel. Şu an bir tık defansı çekilebiliriz. Bir tık. Ama yanlış bilmiyorsam adamda üç tane büyü olması lazım. Lanet, öfke, bir de oklar galiba. Oklar olması çok güzel olurdu çünkü bütün büyüleri attığında bizim fırın zaten ölecek. O bayağı sıkıntı bize. Şöyle bir çarpma. Of, bunu çok güzel savunduk. Lan keşke şu an boss haydut yetişse. Gerçi yetişiyor ama şöyle atalım mı? Atmayalım ya. Çok arada kaldım. Çünkü bir anda dev goblin atıp, evet baksana o da elinde bekletiyordu bence. İyi ki atmamışız. Şimdi güzel bir defans yapmamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Boss haydut artı lanetle. Hemen şöyle bir goblin laneti atıyorum. Bir de oyalamamız lazım. Tabii prensin umurunda değil.
Güzel varil. Goblinler bize dönemedi. Çok güzel. Ulan ölme. Aa, o goblin roket nasıl geldi ona? Şöyle bir çarpma. Adamsın. Vurduk. Çok güzel. Bayağı vurduk. Hem fırını aldık hem kuleye vurduk. Çok güzel oldu bu. Yine geliyor. Gelme lan. Aha gelmiyor. Çok güzel. Dev Goblin gelmedi. Bence şu an fırsat kolluyor olabilir. Bir anda önüne bırakırsa, ya çekindiğim kısım şu. E, şunun üstüne roket var ya. O Goblin lanetiyle birleşince bir anda çok tehlikeli olabiliyor. Başıma gelmişti. Bu yüzden riske atmak istemiyorum. Şöyle bir koç vinci atalım. Ondan kurtulduk ne de olsa. Tamam, bir de şöyle çarpma. Bir sürü goblinimiz oldu. Hadi oğlum, büyü atmak zorunda. Tamam, mantıklı. Şöyle bir varil atalım. Çok güzel. Burada aldık artık. Çarpması yok zaten. Yapış kuleye. Aslanım benim. Güzel. Bak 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 bak. Toksi'ye bak. Bu da yenilince kudurdu. Oğlum nasıl şu yenilgiyi kabul edemiyorsunuz? Ne güzel hoşuma gidiyor var ya. İyi, keyfim yerine geldi. Bundan sonra sana da emoji atacağız. Oo, rakibi bulduk. Asaf geldi. Bizden de kupası yüksek. Bayağı iyi oldu. Bunun gelmesi ayrı bir güzel oldu. Çünkü dün İsrail'le maçımız vardı. E, oyunda milli takım maçları başladı. Bir tane turnuva var Supremacy diye. İlk maçımız da İsrail'leydi. Zaten Furkan videosunu atmış. Furkan bunlara ne yapmış öyle? Toplamda beş sıfır, Asaf'ı sadece üç sıfır yenmiş herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Ben de oynayacaktım ama maç öncesinde uyuyakaldım. Maalesef. Maç ondaydı. Alarm falan kurmuştum ama kalkamadım. Neyse ki yenmişiz. Bir sonraki maçlarda biz de oynarız. Şimdi konumuz Asaf'ı yenmek. Bu arada Asaf hem geçen sezonun dünya birincisi hem de oyundaki en iyi köstebek oyuncusu. Ama o bile şu anda hızlı destler yerine böyle destler kullanıyorsa oyunda bir sıkıntı var demektir. Yani haddinden fazla güçlü bu desteler. Bu da mini Pekka almış. Mini Pekka daha tehlikeli mesela. Pancake seviyor zaten. Bir de kulelerini alınca bunu. Bir yetenek daha basalım. İksirimi geri ver. Harikasın. Tamam, fena değil. Burada kilit kart ne biliyor musunuz? Ne Boss Haydut ne de e, İmparatoriçe. Bence kilit kartımız iskelet. Mini Pekka çünkü üzerimize doğru gelirse yani hiçbir şey durduramaz. Sadece oyalamamız için bir iskelet gerekir bize o anda. Onu da güzel yerlere atmamız lazım. Çünkü büyü tahmini yapabilir.
E, öfkeyle birlikte oynuyor ve bunda da üç tane büyü olması lazım. Oklar zaten az önce atmıştı. Şimdi şöyle oyalamayı deneyeceğim. Önce bir lanet bırakalım. Bir şey atacak çünkü. Çok güzel. Neye vuruyorsunuz? Oduncuya vuruyorsunuz. Ulan. Vursanıza şuna. Çok şükür ya. Bir şey deneyelim. Oraya ne atacaksın? Aa, bıraktın. Bırakmadın. İksirin o kadar mı yoktu bilmiyorum ama beklemiş de olabilir. Şimdi güzel bir noktadayız. Fırın elimizde evrimli. Hem de iki x'e girdik. Şöyle fırınla başlayalım. Ya muhtemelen aynı yerden gireceğiz. Çünkü farklı yerden gelirse beni savunamaz. Ama benim onu savunma ihtimalim var. O yüzden aynı yerden oynayacak. Şöyle bir goblin laneti. Şimdi o da atacak muhtemelen. Eyvah eyvah. Şöyle bir çarpma. Evrimli çarpma. Ulan neler oldu orada? Ulan benim kartlar öldü, onunki yaşıyor. Bu hiç olmadı bak. Çok garip şeyler oldu. Bir tane de vuruş alacağız. Tüh. O kadar kart attık. Hasarı biz aldık. Tamam, her neyse. Şimdi şöyle tekrardan bir imparatoriçe bırakacağım. Rakibin de en korkutucu kartı evrimli oduncu. Bir anda kuleye yapışırsa eyvah. Geliyor. Harbiden geliyor. Onu güzel savunmamız lazım. Onun orada ölmesi lazım aslında da işte. Maalesef. Fırına veda ettik. Tamam. Ulan ne çabuk eridin orada Boss Haydut. Geri gel bari. İyi, güzel. Boss Haydut'ta ne oldu ya? Vur bir tane. Helal, çok iyi. Vallahi bizim haydut az kalsın satıyordu maçı. Kuleye yapışacaktı oduncu. Sonra uğraş dur bıraksın diye. Kart da yok elimizde. Şöyle bir boss haydut bırakacağım tekrardan. Lanetle birlikte savunmayı deneyeceğiz. Tamam, şöyle oyalayalım. Oyalayabildiğimiz kadar. Bir de varil. Çok goblin çıktı ama hallettik. Bir tane daha fırın. Çok güzel. Fırınlar. Ulan fırınlara vuruyor ya. Onu da alacak. Tek bir tane imparatoriçe iki fırın verdik. Atak da deneyemiyorum. Mini Pekka'sı var. Bir anda indirebilir. Şu atağı savunabilirsek bence maçı alabiliriz. Mini Pekka'yı bence gönderecek. Şöyle bir boss haydut. Hemen bir lanet bırakacağım. Evet, çok güzel. Şu an mesela Koç binci atsak o da vurur ama şöyle tutalım yine de. En son atak yaparız. Tertemiz. Çok da güzel savunduk. Hemen bir imparatoriçe daha. Sen vur bari. Ah be, oduncu dönmüş. Dikkat edelim yine kuleye yapışmasın. Aa güzel, orada öldü zaten. Şöyle bir lanet. Hemen bir tane daha fırın. Tamam, seni şöyle oyalayalım.
Gitti fırına vurdu ama zaten yirmi dört saniye var. Ya bir tane daha koç binci atsam zaten kazanacağız da. Amaç önce İmparatoriçeyi almak. Tehlikeli çünkü derken adam maçı saldı zaten. Güzel. Asaf'ı da yenmiş olduk. Furkan'ın serisini devam ettiriyoruz. Bakalım kaç kupa alacağız. Bizden de bayağı yüksekti. otuz dört kupa aldık. Evet, rakibi bulduk. Kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden birazcık geç açtım. Kusura bakmayın. Rakip bulması uzun sürdüğü için böyle oldu. Bu da böyle emojiler atıyor. Bunun üç tane ihtimali var. Niye böyle emoji attığını. Şöyle bir önce cellatı indirelim. Size söyleyeceğim. Eyvah eyvah, roket. Tamam, biraz bekleyelim. Ya ilk ihtimal yandan izleyenler arkadaşı veya tanıdığı ona atıyor. İkinci olarak öylesine hani keyfine geldiği için atıyor. E, son olarak da hani sen fırın oynuyorsun, ben yetenek destesi oynuyorum, ben marjinalim, en farklı benim demeye çalışıyor. Ben sonuncusunu düşünüyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam daha önce de yapmıştı. Bu arada destesine saygı duyuyorum. Bayağı kaliteli bir deste. Viper destesi. Bu metada oynaması aşırı da zor. Ama böyle triplere de girmeye gerek yok yani. Zaten e, Kerem de Fener'e gitti. Adam Instagram'daki bütün postlarını silmiş. Öne çıkarılanları kaldırmış. Bugün magazin sayfası gibi olduk ha. Ne duyduysam size yetiştirdim. Roket gelmesin diye şöyle sola doğru bırakacağım. Belki oradan vurur. Vurmazsa da ulan yanlış atmıştın var ya, yiyordun o fake'i. Vallahi yiyordun o fake'i. Zor kurtardın. Şöyle bir vali bırakalım. Yani fena başlamadık aslında. Fırınla daha çok darlamamız lazım da onu bir türlü başaramadık. Adamın şu an binici atma ihtimali var. Şöyle bir bıraktım. Tersten atarsan ne yapacağım bilmiyorum. Mecbur koç binci artı iskelet yaparız. Bu arada Kerem nasıl gittin abi ya? Nasıl derbilerde maça çıkacaksın? Hiç üzülmeyeceğim mi lan acaba? Çok garip. Tamam, futbol profesyonel bir iş. Ama senin Galatasaray'daki kariyerin ayrı bir şey. Çok garip nasıl böyle gidebiliyorlar. Hadi onu geçtim. Ulan Fener niye alıyor? Size adam neler yapmış etmiş. Neyse neyse fazla futbol konuştuk. Şimdi maça odaklanalım. Zaten yirmi iki adamın bir ton peşinden koşması falan diyormuşum. Şaka bir yana eyvah, o cellatı nasıl geçeceğiz? Yetenek basalım. Tamam güzel. Bize İmparatoriçe'nin yardım etmesi lazım.
Tamam. Bir tane daha yetenek. Al onu artık. Çok güzel. Abi bir canla kalmasın artık şu cellat. Şaka gibi ya. İmparatoriçeye bak lan. Birinci indirdi oradan. Helal olsun. Tersten fırın bırakalım. Artık darlayalım birazcık fırınla. Şimdi onu sadece iskeletle savunacağım. Biraz riskli. Oo, fırına roket. dört iksir altı iksir diyorsun hocam. Riskli bir hamle. Adam bu riski aldığına göre bir şey biliyor herhalde. Güzel, tamam. Valkür orada yem etti gibi bize. Biraz darlayabilirim. Şu an roketi çıktı. Oo, cellat da çıktı. Çok güzel. Şöyle bir koç vinci. Tamam, şu an kule İmparatoriçe'ye bakıyor. Bir çarpma atacağım. Abi Valkür'ün evrilmesi derken ölecek galiba. Aha öldü. Kuleye de vurduk. Hala vuruyoruz. Çok güzel. iki bin yüz seksen. Harbiden çok iyi hasar verdik. Şimdi tekrar bir binci bekliyorum. Son bir dakikaya gireceğiz. Hasarda bu kadar önde olduğumuza bakmayın. Zaten kafadan bir tane roket yiyeceğimizi düşünürsek neredeyse altı yüz hasar falan oradan yiyeceğiz. Adam da güzel özgüvenli roket atıyor maşallah. Şöyle bir haydut bırakalım. Yani şu an binicinin bir tane vurması belki de maçı alabilir. Ve soldan gelecek. Eyvah. Tamam. Binici vuracaksın ya. Ulan ikinciyi vurmadı. Güzel de şöyle bir imparatoriçe atalım. Artık bir şeyler olması lazım. Bir yetenek bastım. Tamam, bir yetenek varil artı. Alın o cellatı. Çok güzel, adam binciyle defans yapıyor. Adam da çıldırdı. Bir tane daha imparatoriçeye. Çok güzel. Şu an sağdan da vuruyoruz. Şöyle bir de fırın. Artık ne yapacağımı şaşırdım. Roket. Ulan ikisine de mi değdi? Nasıl değdi ya? Binci gelmesin. Binci gelmesin. Tersten de geliyor. Tamam, lanet. Çok vurmasın. Aman aman hocam. Yeter. Büyü çevirmem lazım. Bir de çarpma. Kazandık. Of, sonunda bir de kasırga attı. Kaç canla kazandık? kırk sekiz can abi, şaka gibi. Çarpmayı atmasak kaybetmişiz. otuz beş kupa. Harbiden bunu hak ettik. Sen de çok sağlam oynadın ama çok iyi kazandık maçı. Burada bıraksam iyi olur bence ama altmış dokuzuncu olmuşuz. Bakalım. Belki oynarız. Evet, rakibimizi bulduk. Eyvah eyvah. Ne oynadığını falan bilmiyorum da Topçu Kulesi oynuyor. Hiç sevmem. Ve ayrıyeten bizden kupası çok düşük. Yenilirsek bütün aldığımız kupaların İntikamını bu adam almış olacak. Ve ben de enayi gibi kendimi tilte sokmuş olacağım orada durmayarak. Ama Kıvılcım oynuyor. Şimdi şöyle bir şansımız var. Kıvılcım çok da kötü bir eşleşme değil eğer hata yapmazsak. Çünkü çarpmamız var. Oyalayabilecek kartlarımız var. Yani bayağı iyi aslında. Tamam, çok güzel. Çarpma yetişir mi? Yetişecek. Şöyle bir çarpma. Çok güzel. Oo, oradan biraz daha goblin geldi. Ne yapacaksın şimdi? Bir de öfke atmıştı oraya garibim. Çok güzel. Kalkanı çıktı anda vurdu. Evet, iksir kalmadı. Yandın. Şöyle bir yetenek basalım. Ben bununla kuleyi bile alırım. Aa, çarpmayı da kaçırdı. Çok daha güzel bir yetenek daha basalım. Ve kuleyi aldık. Tertemiz ilk ataktan kule aldık. Evet, buna bayağı antiyiz. Ama adam da kötü oynadı. Şimdi destemizi bilmiyor musun? Hiç mi denk gelmedin? Direkt öyle milyonları atmak çok saçma. Şansa dayalıydı biraz. Ve tutmadı onunki. Şöyle bir iskelet bırakalım. İksir doluyor çünkü. Şimdi çarpmamız da evrimli. Bu atı da kolay savunacağız gibi duruyor ama bakalım. Yine mini P K falan gelirse sıkıntı yaşamayalım. Çok güzel. Kıvılcımı zaten yarı canını aldık abi. Çok iyi. Şöyle bir lanet bırakalım mı? Aslında lanet atmadan şöyle bir varil bırakalım. Bir de çarpma yeterli olur bence. Ki evet oldu da. Hiçbir şey kalmadı. Çok iyi. iki x'e de girdik. Keşke iyi oyundu demeseydim. En son bir tane iyi oyun dediğimde ne oldu biliyor musunuz? Kulenin üç yüz canı falan kalmıştı. Ben iki tane fırınla baskı yapıyordum. Benim kulemin canı neredeyse fulldü. Orada iyi oyun dedim. Adam onu savundu. Sonra geldi maçı aldı. Benim bir hatam sayesinde. O yüzden erken iyi oyundu dememek lazım. Twitter'a düşerim diye bekliyorum da artık ne zamana kısmetse. Eğer düşerse ben de sizinle paylaşırım. En azından beraber rezil olalım. Yani ortak olun buna. Şöyle bir de çarpma bırakalım. Ah be, bu birazcık kötü oldu. Yanlış zamanlamayla bastık. Şöyle bir varil. Aman aman kuleye vuracak. Ulan boss fight'ta da vurdu. Tamam, zaten on saniye kalmış da kuleyi de vurmasan iyiydi. Kazandık. Acaba kaç kupa alacağız? Benim tahminim yirmi iki yirmi üç falan bence. Bakalım. yirmi kupa. Tamam, fena değil. Beklediğimden iyi. Bu da artık videomuzun son maçı olsun. Kaç maç yaptık bilmiyorum. Saat gece iki olmuş. Ve üç bin dört yüz kupaya ulaştık. Evdeki herkes de uyudu. altmış ikinciyiz şu anda. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.